Yavuz Bahadıroğlu, Lozan nasıl kabul ettirildi? Efendiler soruyorum, düşmanların altı ay sonra iade etmiş olduğu bir toprak var mıdır? Yoktur efendiler. Hangi toprak bir daha iade edilmiştir? Musul'u bir sene sonraya bırakmak, neticede kaybetmek demektir. Mehmetçiğin süngüsüyle kazanılan muazzam zafer Lozan'da heba edildi. Misak-ı Milli'den taviz veriliyor. Bu gür sadanın sahibi meclisteki ikinci grubun iktidardakilere birinci grup, muhaliflere ikinci grup deniliyordu. Lideri olan Trabzon Milletvekili Ali Şükrü Bey'di. Lozan Konferansı hiçbir sonuca ulaşmadan dağılmış, dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üç, konu meclise getirilmişti yirmi bir Şubat bin dokuz yüz yirmi üç. Meclis Başkan Vekili olarak o günkü oturumu yöneten Ali Fuat Paşa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki havayı şöyle anlatıyor. Gerek hükümeti ve gerekse Baş Murahhas İsmet Paşa'yı mesul tutmak yoluna gidiyorlardı. Konuşmaların hemen hepsi şiddetli ve sinirliydi. Mebusların Misak-ı Milli'den bazı fedakarlıklar yapılmak suretiyle hazırlanan mukabil projenin müttefiklerce kabulü halinde meclisin millet muvacehesinde düşeceği durumdan son derece telaşlandıkları belli oluyordu. Muhalif olarak tanınan ikinci grubun lideri Ali Şükrü Bey, iktidarı amansızca eleştiriyordu. Defalarca kürsüye çıkıp Mehmetçiğin süngüsüyle kazanılan muazzam zaferi Lozan'da heba ettiniz diye bağırıyor, Lozan heyetinin Lord Curzon'un oyunlarına kurban gittiğini iddia ediyordu. Öyle çok kürsüye çıkmıştı ki esasen Lozan'ın muhalifleri arasında bulunan Rauf Bey bile sıkılmış, Şükrü yeter diye bağırmıştı. Artık söz alma. Ali Şükrü Bey, Rauf ben bu işin fedaisiyim anladın mı diye cevap vererek kürsüye yürümüştü. Ali Şükrü Bey'in konuşmaları en çok Mustafa Kemal Paşa'yı sinirlendirmişti. Tekrar söz istemesi karşısında öfkeli bir tavırla bağırmaya başladı. Bir haftadır söylüyorsunuz, memleketi zarar dide ediyorsunuz, maksadınız nedir? Ali Şükrü Bey maksadını anlatmak isterken tabancasını çekerek üzerine yürüdü. Ali Şükrü Bey de silahına sarılmıştı. Araya girenler tarafından olay güçlükle bastırıldı. Oturumu yöneten Meclis Başkanı Vekili Ali Fuat Paşa o günü şöyle anlatıyor. Mustafa Kemal Paşa mecliste konuşurken hava oldukça gergindi. O konuşuyor, sözü kesiliyor, o cevaplıyordu. Paşa sözlerini tamamladıktan sonra Ali Şükrü Bey'in ben de söyleyeceğim demesi üzerine Gazi Paşa hiddetli bir tavırla bir haftadır söylüyorsunuz, memleketi zarar dide ediyorsunuz, maksadınız nedir dedi ve kürsüden inerek elleri cebinde olduğu halde asabi bir şekilde Ali Şükrü Bey'in üzerine yürüdü. Bu arada herkes meclisin ortasında birbirine bağırmakta olan mebusların etrafında toplanmıştı. Ali Şükrü Bey kimseyi ithama hakkınız yoktur diye bağırıyor ve Sinop mebusu Hakkı Hami Bey de mecliste emniyet yok mudur feryadını basıyordu. Mecliste zabıt katipliği yapan rahmetli Mahir İz, Yılların İzi isimli kitabında zabıt müdürü Zeki Bey'in kulağına Ali Şükrü Bey bu gece idam fetvasını eliyle imza etti diye fısıldadığını kaydediyor.
Nitekim de öyle oldu. Bu oturumdan yirmi gün kadar sonra Ali Şükrü Bey aniden ortadan kayboldu. Konu meclise geldi. Sinop mebusu Hakkı Hami Bey kürsüye çıktı. Efendiler, eğer Ali Şükrü Bey'e hürriyet-i efkarından yani özgür düşüncelerinden dolayı bir tecavüz vuku bulmuşsa, ben bütün cihan huzurunda o gibi kirli ele derim ki, Ali Şükrü Bey gibi bu memlekette memleketin hürriyeti için feryat edecek daha birçok beyler vardır. Efendiler, hiçbir zaman milletin fikri hürriyeti ve kanaati silahla öldürülemez, tehdit ile söndürülemez. Ardından Erzurum mebusu Hüseyin Avni Bey kürsüye çıktı. Efendiler, bu şerefli kürsü bugün elim bir vaziyete sahne oluyor. Bu şerefli milletin mebusları bugün kalpleri kan bağlamış bir zavallı, biçare gibi birbirine bakıyorlar. Ey Kabe-i millet, sana da mı taarruz? Ey arayı millet, sana da mı taarruz? Ey milletin mukaddesatı, sana da mı taarruz? Lanet sesleri, bu millet ölmez, zihniyet ölmez, fikir ölmez sesleri. Birkaç gün sonra Şükrü Bey'in cesedi bulundu. İple boğularak öldürülmüş, Çankaya sırtlarında toprağa gömülmüştü. Recep Peker'in bile çok temiz, mert ve vatanperver bir arkadaş, yalnız sinirli, coştu mu kabına sığmıyor dediği mert bir muhalif böylece susturulmuştu. Suç, Giresunlu hemşerisi Topal Osman Ağa'nın üzerine yıkıldı. Böylece bir taşla iki kuş vurulmuş oluyordu. Nihayet o da katledildi. Bununla da yetinilmeyerek başı kesildi. Meclisin kapısına ayaklarından asıldı. Bu olayların ardından birinci meclis dağıtılıp titizlikle tek tek belirlenen isimlerden oluşan ikinci meclis kuruldu ve Lozan bu meclis tarafından onaylandı. Yavuz Bahadıroğlu, Yeni Akit.